Merhabalar herkese. Paket açılım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda hem FUT Champions ödüllerimizi alacağız hem de şurada 12 tane paket var. Bu 12 paketin ikisi garanti TOTS veren paket. Biri Serie A, biri de Hollanda ya da Çin ligi karışık. Yani ikisinden birinden TOTS gelecek. Çok heyecanlıyım. Bu paketleri de şu görevler kısmından dönüm noktalarında hani şu İtalya oyuncusunu veriyor ya işte her İtalya kulübünden oyuncuyla Rivals'ta işte gol atma filan o tarz görevler var. Onlardan kastım. FUT Champions ödüllerinden önce garanti TOTS paketlerini açacağım. Çünkü ona göre player picklerimizi filan seçeriz. Önce Hollanda Ligi ile başladım. Ya da Çin. İnşallah Ziyech, Promes, Teixeira ya da Paulinho çıkar. Abi ya. Bu adam bende var ya. Bu adam bende var. Hem de satılamazı var. Ne yapacağız ya? Neyse ben o zaman bunu bir SBC'ye vereyim bari. Sonra geleceğim. Bir SBC'ye verdim şimdi oyuncuyu. Şuradan hemen şu paketi açalım. Zaten oyuncu almak için pakete bastım. Onu da kulübe gönderelim yani üzdü. Bende olan bir oyuncu çıkması üzdü. Şimdi Serie A'yı açacağız. İtalya ve o Slovakya galiba. Slovakya da Slovenya. O bayrakları görmek istemiyorum. Bastım abi. Serie A. Arjantin. Ne o? İşte bu. İşte bu be. İşte bu be. Yes be. <laughs> Çok mutluyum. Allah. Oha işte bu be. İşte bu be. Alejandro Gomez çıktı be. İşte bu be. Milyonluk adam çıktı. Milyonluk be. İşte 850K yaklaşık. İşte bu abi, işte bu. Lautaro Martinez ya da Dybala çıkacak sandım. Hemen diğerlerinin kartlarına da bakayım. Lautaro'yu istiyordum ben. Çünkü gerçekten bitirici ve güzel bir oyuncu. Lautaro çıksa daha çok sevinirdim ama inanılmaz mutlu oldum. İnanılmaz. Hemen Dybala'ya da bakayım.
Fiyatları çok benzer. Abi çok sevindim, çok sevindim ya. Gerçekten çok sevindim. Müthiş bir oyuncu ya. Hemen kulübe gönderiyorum abi. İşte bu be. Bana kesin dandik bir İtalya ligi oyuncusu ya İtalyan oyuncu çıkacak sanıyor diye tahmin ediyordum ama işte bu abi, müthiş çıktı, müthiş. Çok mutluyum be. FUT Champions'ları da alalım. 14 galibiyet yaptım. 2 player pick var. Güzel de paketler veriyor. İnşallah buradan da güzel bir şey çıkarırız. Bastım abi. Hadi bakalım. Ve Manolas çıktı. İşte bu be. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. İdris'i de çok iyi fakat zayıf ayağı yani super sub olmasını da izin vermiyor. Ben Manolas'ı alıyorum abi direkt. İşte bu ya. Çok güzel geldi. Çok. Diğerini de açtık. Szczesny geldi. Yani ne diyebilirim ki? Çok iyi geldi yani. Szczesny yine bir tık alt bence ama yani ben çok <laughs> yani çok heyecanlıyım ve çok mutluyum şu an ya. Manolas kesinlikle kadromda olacak bir oyuncuydu. Belki Szczesny'yi de kimyalamak için kadroya alabilirim. Neyse, onlara daha sonra ben bakacağım. Of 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 of, işte bu be. 14 tane paketimiz var. Nadir oyuncu paketi falan da var. Ben o zaman şu en kötü paketten başlayayım. 2 oyunculu paket. Buradan da walkout verebiliyor. Bana dün oradan Coutinho falan verdi. Yani onun dışında Man of the Match adamlar da verdi. Tamam, buradan bize board çıkmadı. Olsun. Yani rare oyuncu 80 artı player pick'e verilecek bir oyuncu çıktı. Güzel. Diğerini de açalım hemen. Paketlerde çok sesim gelmiyor biliyorum. O yüzden çok konuşmayacağım. Bundan da bir şey gelmedi. Elneny. Ay gerçekten şu an hala şoku atlatamadım ya. Şok. Yani gerçekten şok. Buradan rare oyuncu gelmedi. Olsun. Buradan zaten çok bir beklentim yok ama iki nadir oyuncudan belki bir şey gelebilir. Oradan bir tık umudum var. Hemen şurada dün bayağı görev kastım yani bu video için. Gerçekten çok emeğin olduğu bir video. Umarım beğenirsiniz siz de. Yok, buradan da bir şey çıkmadı. Güzel güzel. Rare mı bu? Aa, çok iyi. Direkt SBC yani. Onlar güzel para ediyor. Satılmıyor ama SBC'ye verilecek güzel oyuncu. Bir board versin ya. Gel, daha ne isteyeyim. Board geldi. James Rodriguez mi? Yok. Davinson Sanchez. 84'lük SBC'ye vermelik oyuncular. Gelsin yani, güzel. 84 değil 83 bu arada. Ben niye 83, 84 dedim ki? Neyse. Şunu da açalım hemen.
Buradan da bir şey çıkmadı ama bize bugün çıkan çıktı yani. Daha ne isteyebilirim ki? Aha, Gosens çıktı işte, İtalya'ya verilecek oyuncu. 4 tane. Aynen 4 tane 2 nadir altın oyuncu paketimiz kaldı. Biraz yüksek sesle konuşuyorum. Sesimin tam olarak gelip gelmediğinden emin değilim. Board. Sadece board, direkt geçiyorum. Borja Iglesias. Bu garanti totslar geldiği andan itibaren artık pahalı oluyor oyuncular. 83'ler, 84'ler. O yüzden bunlar SBC'ye vermelik güzel oyuncular. Buradan da geldi. Bir walkout göremedik buradan ama board geliyor yani. Çok zorlanmıyorsunuz o görevleri yaparken. Campbell geldi. Güzel, ben de SBC'ye vermiştim az önce. Görevler çok zorlamıyorsa yapın bence. Paketler güzel çünkü. Bundan çıkmadı ama şu an ne kadar iki nadir altın oyuncu paketinden güzel şeyler geliyordu. Llorente geldi. SBC'ye vermedik. Sonlar artık iki nadir altında. Buradan da bir şey çıkmadı ama yani ben şu anda buradan bir şey çıkıp çıkmaması önemli değil benim için. Yani o Alejandro Gomez beni gerçekten büyük şok etti. Şu nadir altın gümüş oyuncu paketini de açalım. Bakalım buradan bir şey gelecek mi? Yok. Kötü geldi. Buradan normalde ben bir board falan bekliyordum. Ama İtalya'dan işte yani paketler bununla sınırlı kalmayacak. Ya 80 artı yapacağım ya da yapacağım yani. Daha 3-4 tane paket göreceksiniz bu videoda. Mega paketimizi de açalım. Mega paketler kondisyon açısından önemli. Kondisyon çıkıyor. Board çıkmadı. Megalar bazen çok iyi veriyor, bazen de hiçbir şey vermiyor yani. Koca bir boşluk. İtalya çıkması teselli oluyor bir tek. Şuradan bakayım. Tamam, kadro kondisyonlarının çıkması güzel. Onun dışında pozisyon düzenleyiciler de güzel. Burada da bir İtalya oyuncusu var. Bunlar şu an şu fiyata satılır. Direkt sattım. Altın paketi de çıktı. Hepsini kulübe gönderelim bunların. Altın paketini direkt geçiyorum. Yani çok gerçekten boş bir paket. Rare bile gelmeyecek çok büyük ihtimalle. Rare oyuncu yani. Aa, geldi. Bu bile şaşırtıyor beni. 1000 coins. 1K geldi. Mega paket ardından 50K'lık paketimiz var. Mega paketi açtık.
Buradan da board çıkmadı ya. Allah Allah. Şampiyonlar Ligi oyuncusu var. Güzel güzel. Bu Rare'lar bu aralar para ediyor galiba. Şurada hemen kondisyon mondisyon gelmiş mi? Hiç kadro kondisyonu gelmemiş. Ama tamam ya. Biraz boş <laughs> yapıyorum artık bu dakikalarda. Mutluluğum vermiş oldu. Nadir oyuncuyu da açtım. Ne çıkacak? Bir tots görelim ya. Oha ya. 50K'dan board vermedi. Biz tots diyoruz. İtalya görevi yapabiliriz bence. Oyuncu çıktı bayağı İtalya'dan. O zaman ben biraz yapabildiğim kadar SBC yapıp geliyorum. Evet, bir İtalya kadro kurma görevi yaptık. 2 tane 81 artı seri oyuncusu veriyor. Buradan güzel bir şey versin ya. Board. Aha Tots. Aha Tots. Hollanda. Abi işte bu be. İşte bu be. İşte bu be. De Vrij çıktı be. Abi bu ne şans. Bu ne şans. <laughs> Oha. Yok artık yani, yok artık, yok artık diyorum. Başka hiçbir şey de. Ah <laughs> ya. Abi yok böyle bir şey. Videodan önce yani bu hafta içinde bir 2-3 tane yaptım. Hiçbirinden board bile vermedi. Maksimum Bernardeschi verdi board. Yani bir tane board verdi. Videoda yapıyorum, toz çıkıyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Tam stoperleri hallettik. Çok güzel be. Bir tane daha yapacağım eğer oyuncu varsa. Abi kafayı yiyeceğim işte bu be. İtalya yapacak kadar oyuncum yoktu. Ben de hemen şuradan bir 80 artı oyuncu garantili player pick yaptım. Ya buradan bana bu hafta hiçbir şey vermedi. Yani Banega alalım yani. 83. Ben bu videoyu daha fazla uzatmayacağım. İnanılmaz bir video oldu. Gerçekten inanılmaz bir video oldu. Ya bu benim asıl kadrom değil bu arada. O paketleri kazandığım görevleri yapmak için şey yapmıştım. Bu arada hemen şunu da göstereyim. Şu dönüm noktalarında buradaki görevleri yaptım. Çok zorlamıyor. Bir maçta 5 tane oyuncuyu bile tamamlayabiliyorsunuz eğer iyi oynuyorsanız filan. İnanılmaz bir video oldu. Yani hayatım boyunca unutamayacağım bir video oldu. Yani daha ne söyleyebilirim ben? Yani kadroyu baştan aşağı değiştireceğiz artık. Yani kapat videoyu, kapat. Abi bu ne? Hala etkisini atlatamadım. Ay Messi'yle Alejandro Gomez'le ligleri. Ah. Tamam. O zaman bu kadar çıldırma yeter. Bu kadar saçmalama, zırvalama yeter. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanaldaki diğer videolara da mutlaka göz atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.